Yaşam amacı, yaratıcıya bağlı olup ondan akan yaratıcı enerjiyi gerçekliğimize tezahür ettirmektir. Sonsuz kaynaktan sonsuz bir ışık akıyor diye düşünelim. Ve bu ışık her yerde mevcut. Zaten bu ışığın içindeyiz. Bu ışığı bilinçli olarak alıp bir kristal gibi yansıttığımız, hatta çoğalttığımız müddetçe canlıyız, yaşıyoruz. Bu ışığı yansıtma oranımız bizim frekansımızı, yani hangi bilinç seviyesinde olduğumuzu gösteriyor. Frekansın o üst notalarında titreşenler yaratıcıyla o kadar hemhal oluyor ki onun ışığıyla dolup taşıp ışıl ışıl parıldıyorlar. Bu noktada belki de ışık oluyorlar. Biz onları ölü zannediyoruz, ölenin hayvan yani beden olduğunu, aşk, ışık ile yananın ölmediğini unutuyoruz. O hep vermek diyoruz ya, sizde olanı verin, siz verin ki size verilsin. İşte vermenin anlamı burada. Sende ne varsa onu vermek. O ışığın senden akmasına izin vermek. Bir tatlı gülüş, bir güzel söz, yaptığın bir yemek, temizlediğin evin, teslim edeceğin projen, büyüğüne gösterdiğin ilgin, bir çiçeğe verdiğin su, bir hayvana verdiğin mama. Her ne yapıyorsan, bu zaten basit bir şey diye düşünmeden yaptığın şeye değer vermek. O şey aracılığıyla ışığın senden yansıdığının bilincinde ve niyetinde olmak. İşte Allah'ın rızası denen şey bu. Her davranışında onu düşünmek, ona uyumlu davranmak. Buradan ötede bir şey, bir ödül kazanmak için değil, hali hazırda burada yaşayabilmek için. Kendin için, var olmak için, insan olmak için. Yaratıcıya uyumlu olmak demek, uyanmak ve potansiyelini açığa çıkarmak demek. Sonsuz ışığı yansıtmayı gönüllü olarak seçmek demek. Hani hep yaşam amacım nedir diye soruyoruz ya, belki de amacımız sadece yaşamaktır.